Otomobil meraklısı Arda kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine karşınızdayız. Evet, Renault cephesinden Ocak fiyatlarının <clears throat> resmi açıklaması geldi ve bu durumla arkadaşlar ÖTV muafiyetiyle alınabilecek listelerini sizin için derledik. Buradaki fiyatlar olması gereken normal ÖTV muafiyet liste fiyatları. Bayiye gittiğiniz zaman farklı bir fiyatla karşılaştırdığınız arkadaşlar aksesuar ya da ekstra para olduğunu rahatlıkla anlayacaksınız. Bunlardan haberdar olmak için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zaten güncel an ve anlık paylaşıyoruz. Evet, buradaki modeller arkadaşlar şu an listede paylaşılan ve muafiyete giren modeller. Bunun dışında yok arkadaşlar. Evet, Clio ile başlayalım. Clio'nun tek paket var. Touch Xtronic 90 beygir 526.000 liste fiyatı ile 390.411'e geliyor. Tayland'la devam edelim. Tayland'ın 65 beygirlik manuel 393.000 TL ile arkadaşlar tam limitte, yani 500.000 TL daha gelse bir üst vergi dilimine girecek. Şu an 262.000 liste fiyatıyla. Turbo X-Tronic 90 beygir 522.900 ile 307.588. Aynı aracın Touch paketi 552.900 ile 325.235. Megane'da da arkadaşlar gördüğünüz gibi 4 paket var. Joy 1.3 TC 140 beygir 692.000 lira ile 384.000 küsüre geliyor. Aynı aracın Touch EDC'si 733.000 lira ile 407.222. Touch 1.5 dizel EDC 825.900 ile 458.833. Icon 1.3 EDC 774.000 ile 430.000 ve Blue Icon 115 beygir 877.000 lira ile 487.000 liraya geldiğini görüyoruz. Ve BSUV Captur var arkadaşlar. Bu da Joy 1.3 140 beygir 785.900 ile 436.000'e, küsuratı söylemiyorum. Comfort paketi 806.000 ile 447.000'e geliyor. Joy EDC 140 beygir 845.000 lirayla 469'a geliyor arkadaşlar ve Comfort 1.3 EDC 927.000 lirayla 515.000'e geldiğini hatırlatalım. Gördüğünüz gibi son ÖTV muafiyetli Renault'un güncel durumu bu arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.